Dur haber olanı açalım da şimdi bir şey vardır.
He, onda bir şey çıkmasın. <laughs> Kaza kurşun olmasın.
Türkiye'nin dünyaya yayılan lezzeti döner Japon çizgi filmlerine bile konu oldu ünlü anime. Shokugeki no Soma dakikalarca Türk dönerinin lezzetini Japonlara has fantastik bir üslupla anlattı. Peki döneri Japonya'da bile efsaneleştiren lezzetin sırrı ne?
İyi dedi onu.
Cevabı T R T Haber muhabiri Doğan Can Aksoy araştırdı.
ケバブだ。葉山のやつ、ドネルケバブで来やがった。
Amerika'dan Avrupa'ya, Asya'dan Avustralya'ya dünyanın her yerinde ağızları sulandıran Türk lezzeti döner şimdi de bir Japon çizgi filmine konu oldu. Bu sefer Japonların ağzını sulandırdı.
Yürü kebap niye? Kebabı.
Oğlum
Arada kebap anlıyorum ya.
niye triggerlandı chat? Oğlum Japon çizgi filmi işte. Den mi? Anime eş anlamı o değil mi yani?
Anime çizgi film midir o zaman?
Japon çiz, çizgi dizisi işte. Çiz, yani çizerek yapılan, öyle değil mi?
Ben bundan sonra dönerci gideceğim, bana bir tane niye onu kebaba ver bakan diyeceğim. Ne diyecek bana? Acılı olsun diye böyle bağıracağım ondan sonra.
Lynch loading mi? Allah Allah! Oğlum burada bilmediğim bir konu mu var?
Japonlar çaldı diye sinirlendi onlar. Çalmadı çalmadı bizi tara diyor.
Hayır onu demiyorlar. Animenin çevirisi tam o değil mi yani? Anime ne demek dediğinde?
Bakalım hemen Google'den.
Manga diyeceksiniz, manga. Mangadan çevrilmiş film.
Cem abi acayipsin.
Ben okuyan mı Türkçemle?
Oku bakayım.
Anime Japonya'ya özgü çizim sanatıyla çizilmiş uzunlu kısalı çizimdir. Anime kelimesi İngilizce'deki animation kelimesinin kısasıdır.
E E tamam. Çevirisi o.
Animeler genelde mangaların, manga animeymiş.
He, manga işte aynen.
E tamam işte o.
Manganın bir şarkısını söyle bakalım o zaman gene.
<laughs> Ne alaka?
Manga anime mi yani?
Oğlum manga hatır bir kadın çizeceksin de ma- ha- şeyi hatırlamıyor musunuz böyle anime
Lan o <laughs> Lan o değil oğlum.
orada çizgi.
Manga kitap kitap. Çizgi roman gibi kitap onlarda.
Hayır hayır. Tamam oğlum tamam onu biliyorum da ama manganın kendi şeyi de oradan geliyor. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Biz yarrağı yedik bugün, haydi bakalım.
Peki bu şeye
Manganın bu klibi.
İlk animasyon klip bu değil
Animasyonu
benzemiyor mu ya?
mi?
manga yapıyor. Ee, benim liseden arkadaşım çizdi bu evleri falan.
Californication klibi ya.
<laughs> Californication.
Sonra <laughs> ciddiyim bu arada. Bizim buradan arkadaş var.
Ha?
He.
Şey çizimlerde çalıştı. Liseden keşfetmişler onu.
Harbi mi?
Gitti. Ha, üniversite okurken çalışıyordu. Bir baktım geçenlerde gördüm. Ne oldu kanka, mangada çizim yapıyordun. Ya parayı buldular ya beni kovdular. <laughs> Ciddiyim, aynen böyle cevap verdi. Yıkıldım gülmekten ya.
Bak şu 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 işte bak bu vardı, hatırlıyor musunuz bu? Ben korkardım bir ara çocukken hatta.
Şey var lan. E, spa var spa. Daha spa spa bu işte.
Yine öyle bir şey var.
<laughs> Devam.
ケバブだ。葉山のやつ、ドネルケバブで来やがった。
トルコ料理か。そう、ドネルは回す、ケバブは焼くという意味だ。回転させながら。
Bu sahnelerin yer aldığı animenin, yani Japon çizgi filminin adı Shokugeki no Souma. Çizgi
Harbiden.